Good morning. Good morning. Ne ne ne. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yine bir yerde oturuyorsak ve masa varsa sizce nasıl bir video? Bugün
Denemediğimiz ürünleri deniyoruz. Güzel.
tadı çok güzel. Yıktı. Dandik bir yani bakın Burcu Sarma hep popüler oldu falan.
Öz.
Yine denemediğimiz ürünlerden aldım. Ee, çok merak ediyorum ve bugün hmm, değişik şeyler var. Mete bilmiyor bu arada aldıklarımı. Hemen başlayalım mı?
En son aldıklarını gösterdiğimde böyle değişik şeyler vardı. Yoğurt gibi.
Öncelikle evet, öncelikle şimdi en merak ettiğim şeyle başlayalım. En merak ettiğim değil de merak ediyorum.
Jelibon.
Biz bunun çok eskiden e, bu markanın başka bir jelibonunu denemiştik. Ama beğenmemiştik çok fazla. Şimdi bunu aldım. Bu vegan galiba. Vegan.
Vegan mı?
Vegan olan çoğu şey kötü oluyor neden sizce?
Bence eh yani idare edilir.
Aa, çok güzel kokuyor ama. Tam meyve kokuyor böyle. Koku.
Oo, çok güzel kokuyor cidden.
İçini göstereyim. Jelibon gibi bir kıvam yok. Tadı çok güzel.
Güzel.
Ama böyle tam bir jelibon hissi vermiyor. Mete buna puanın kaç?
Altı. Çok beğenmedim.
Ben, ben de altı veriyorum. Yani idare eder. Sıradaki en merak ettiğim.
Yoğurt.
Dışı yoğurt ve çikolata kaplı çilek. Dry çilek. Böyle kıtır kıtır oluyor ya. Ben çok seviyorum bunları. Ama dışı yoğurtluyu ilk defa deneyeceğim.
Çilekli yoğurt gibi. Tadı. Ee, kokusu kötü.
Şimdi al. Deniyoruz.
Aa.
Güzel. seksen lira bu ve bence seksen lirayı hak etmiyor. Çok pahalı.
Ha. Çok pahalı.
Buna puanın kaç?
Dört.
Ben de dört veriyorum. <laughs> Aynı veriyoruz ama yani öyle bence. Bir tane cipse devam edelim. Arkadaşlar böyle bu neymiş? Protein cips diyor. Sebze aromalıyım. Güzel kokuyor.
En kötü kokuyor.
Hmm. Dedim güzel. Güzel. Diyette olsam ve canım cips çekse ben bunu alırım.
Yani.
Ben beğendim. Ben sekiz veriyorum. Baya güzel bence.
Ben beş. Hadi ya oğlum, bir beğendiğim bir şey olsun, Allah Allah. Daha güzel değildi.
Şimdi her bölümde en az bir tane olan o mistik şey donut. Her bölümde bir tane donut getiriyorum.
<laughs>
Bence bu güzeldir.
Ben çikolatalı güzeldir, evet.
Güzel gözüküyor. İçi boş.
Güzel.
Çok gereksiz.
Bence çok güzel.
Ben beğendim. Arkadaşlar dandik bir kek yani.
Şimdi şu Dubai çikolatası falan meşhur oldu ya. Hemen antep fıstıklı şeyler çıkardılar.
Bunu üç kere yedim ben.
Biliyorum arkadaşlar.
Ortasını ye, ortasını.
Ben çok beğenmedim. Bir daha almam büyük ihtimalle. İçi çok çok boş içi. Hmm, puanım da kaç olsun? beş veriyorum arkadaşlar. Bakın Burcu Sarma hep popüler oldu falan. Sarma aldı. <laughs> Bu arada bunun paketi çok güzel. Ben Burcu Sarmayı da denedim. Hazır sarmaların çoğunu genel olarak sevmiyorum.
Burcu sarmanın, Burcu sarmanın içinde kereviz vardı. O yüzden çok kötüydü.
Çok da kötü değildi bu arada. Hazır olanların en iyisi Burcu Sarma.
Hiç, hiç beğenmedim ben.
Şimdi bunu deneyeceğiz. Ya bak. Göstereyim.
Oha, bu ne? Yağı basmışlar.
Ekşisi çok az, tuzsuz bir de. Bilmiyorum arkadaşlar. Bence Burcu Sarma daha güzel bundan. Bir de bu cidden çok tuzsuz, çok ekşisiz. Yani hiçbir şey iyi değil.
Ben de beğenmedim.
üç. Ben de üç veriyorum. Şimdi son, son ürünümüze geldik.
Bombastic side eye.
Bombastic side eye. Criminal offense.
Hindistan cevizi marshmallowlu bir keki. Bu güzeldir.
Side.
Ben böyle şeyleri çok severim.
Ben de. Bunu yemiş miydik?
İçi böyle.
Hmm. Eti puf.
Eti Puf'a benziyor.
Güzel bence.
Sordu. Biri beni sordu. Evet, biri.
Güzel ama ben bunu yine bir daha almam. Bugünkü ürünlerimiz biraz başarısız kaldı bence.
Kötüydü. Vasattı.
Vasatın üstü.
<laughs>
Neyse benim buradaki en sevdiğim şey büyük ihtimalle hangisi oldu ya?
Cips.
Bu. En çok bunu beğendim. Sen? Yıktı.
Dıdım dıdım.
Ya git ya. Ben bunu en çok beğendim. Ben de sonra bu. Ben bu donut ve bunu beğenmedim arkadaşlar çok.
<laughs> Nasıl beğenmedin ya?
Şu güzel. Bye bye.
Bay bay.
Lead us not into temptation, but deliver us.